Ordulu, hem Herekeli hem de Körfezli hemşerilerimizi, gençlerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. AK Parti olsun, hem Cumhur İttifakı'nı olsun, siz kıymetli Ordulu hemşerilerimiz, Kışladüzü Mahallesi sakinlerimiz en güçlü desteği bugüne kadar verdiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize sonsuz teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Parti, Cumhur İttifakı eser ve hizmet siyasetinin adresi. Biz laf değil iş üretiyoruz. Bugüne kadar yaptıklarımız ortada. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Körfez Belediyesi el ele, ahenk içinde, birlik ve beraberlik içerisinde ilçemize, Herekemize, bölgemize inanılmaz eser ve hizmetleri kazandırdık. İşte altyapıyı yaptık, üst yapıları yaptık, prestij caddeleri kazandırdık, sahil düzenlemeleri, işte Hereke'den bahsedecek olursak sahilimiz muazzam oldu. Hereke kalemizi bitirdik, ayağa kaldırdık, tarihi ayağa kaldırdık, aydınlattık, ışıklandırmasını yaptık, peyzaj düzenlemelerini yaptık, İçine bir de Nazende kafemizi açtık. Şu an Körfez'imizin en önemli tarihi eserlerden, tarihi mekanlardan bir tanesi haline getirdik. Adeta Hereke'ye bir gerdanlık taktık. Üniversite binası devam ediyor. Özbek Sokak biliyorsunuz adeta bir tarih koridoru. Her mahallemizde yaptığımız parklar, camilerimize yaptığımız yatırımlar, çevre düzenlemeleri, spor tesisleri, okullarımızın ihtiyaçlarının karşılanmasında, derneklerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza alabildiğine destek olmaya çalıştık. Herekemize değer katmaya devam edeceğiz. İMES yolu değil mi? He, yukarı Hereke İMES yolu. Millet Bahçesi İlimtepe'de. Bu şekilde sosyal konutlar, iki bin beş yüz sosyal konut, Taşkaldere yolu, İlimtepe yolu. Tüm altyapıyı yeniledik ve yine devam edeceğiz. Gerçekten tam manasıyla Körfez şantiyeye döndü. Yapabileceğimiz işleri, atacağımız adımları söyledik ve söylemeye de inşallah devam edeceğiz. Ve ben inanıyorum ki Herekeliler, Kışladüzü mahalleliler, Ordulu hemşerilerimiz Cumhur İttifakı'na otuz bir Mart'ta çok güçlü bir destek verecek. Buna yürekten inanıyorum.
Gel ha böyle bu yana, yürüyelim yan yana. Düşman görsün çatlasın, patır patır patlasın. Eller görsün kıskansın, çatır çatır çatlasın. Gel, gel.